Herkese merhaba arkadaşlar. Öykü Roblox kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta e, oyun oynayacaktım ama şu anda ban yedim. Arkadaşlar bu arada yüzümü gösterdim. Şu anda çok heyecanlandım. Böyle ilk defa yüzümü gösteriyorum bir yer şu anda bir Roblox kanalında. Arkadaşlar e, şimdi oyunda ban yedik maalesef ki. Çıkıp girmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada ben Mart ayında Robux alacağım kendime. Hem Robux alacağım hem de oyunlardaki şeylerden alacağım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bunun için e, böyle yani. Mart ayında almak istedi canım. Şubat'ta almak istemiyorum. Mart'ta almak istiyorum. Ama benim karakterim böyle arkadaşlar. Yani oyunda yaptığım karakter böyle. Biliyorsunuz ki oyuna güncelleme geldi dün akşam. Arkadaşlar böyle işte e, ben kodlardan girdim. Kodlardan çoğu oluyor arkadaşlar. Mesela ben birkaç tane denedim. Bir dakika. Arkadaşlar ben çok sevdim bu yeni gelen güncellemeyi. Aşırı bayıldım. Çünkü çok güzel olmuş. Yani ne diyeyim ki ben arkadaşlar bir şey diyemiyorum bile. Yani e, çok güzel olmuş. Yeni şeyler. Avatar şeyleri geldi işte. Neyse arkadaşlar böyle. Mete de burada. Değil mi Metecik?
Evet.
Arkadaşlar Mete de az önce video çekti. Videosunu daha yeni bitirdi.
Şimdi videomu yayınlayacağım.
Bilgisayardan çekti arkadaşlar. İlk defa bilgisayardan çekti.
Yo, ben birkaç kez çektim ama sesim gelmiyordu.
Neyse. Evet. E, hayır şu anda ilk defa çektim. Arkadaşlar hemen şuraya bir ev yapacağım. Bir dakika Türk var mı diye bakalım. Evet varmış. Işınlanalım. Bir yerde böyle konuşmalı şeyler olur. Burası. Tamam arkadaşlar burada ışınlandık.
Şimdi ApoverRec diye bir şeyden çekiyorum arkadaşlar.
Mina. Abi benim şeydeki arkadaşım.
Siz de bilgisayarınızdan ApoverRec'i indirerek video çekebilirsiniz.
Bir dakika. Mina. Ay öldürmesin. Uzaklaşıyorum. Birisi Propanda yazmış. Bir dakika.
O da bendim arkadaşlar.
Ark yazalım. <clears throat> Ay, hayır git.
Yok, kankası varmış. <clears throat> Biz buradayız zaten arkadaşlar. Buraya ev alalım. Olmuyor maalesef. Bir dakika, çizme yok değil mi? Yokmuş. <clears throat> Şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Tamam oldu. Şimdi hemen bir ev yapacağım. Kreş evi. Kelebek kreş yapacağız. Şimdi bu insanların çocukları belki benim kreşime gelebilir. Mete, Mete, sen oyunda mısın? Oyuna girsene sonra.
Tamam, hemen gireceğim. Ama ben biraz dinlensem mi?
Arkadaşlar ya.
Ne yapayım?
Hayır, dinleme. Gel. Oyuna gel.
Ama hiç dinlenmedim ki.
Arkadaşlar oyun banlanıyor. Biz çıkalım bir ya. En iyisi bir oyundan çıkalım biz. Çıkmak lazım. Neyse arkadaşlar bu oyunda, bu oyunda böyle oldu.
Arkadaşlar ben yine şey kayda girdim.
Yüzümü gösterdim.
Yani videoya girdim. Nedense. Bugün başka bir oyun oynayacağız.
Lan.
Yani Roblox oynamayacağım. Minecraft oynayacağız arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar şu anda oyundan çıktık. Şu anda şeydeyiz.
Dur, Minecraft Edu diye.
Şimdi arkadaşlar birisini silmek istiyorum.
Durun.
Ki birisi birileri bana e, istek atma istek attığı zaman
Ne? Web kamerası. Yüzümü göstereyim arkadaşlar.
işte olsun.
Belki sesim geliyordur yine. Çalışıyor olabilir hemen arkadaşlar. Şuralarda bir tane mikrofon şeyi var. O belki ses yükseltiyor.
Hmm, bunu sileceğim mesela.
Ama ben şimdi bakıp geleyim.
Keşke bizim de böyle e, Ö R F C'miz olsa, Ö R F C'miz olsa.
Arkadaşlar
Bunu da sil. Tamam. İki kişi sildik. Bir tane daha silelim. yüz doksan yedi kişi kalsın. Silmeyelim. Silelim. Kim bu ya? Ben bunu tanımıyorum ya. Tanımadıklarım bana haberi böyle istekler atıyor ama ben de kabul ediyorum hani ne yapayım. Neyse arkadaşlar size e, telefonumda neler var şeyi yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen biz bir YouTube'a girelim. Ne dersiniz? Evet, YouTube'a girelim. Bu değişik biraz video olacak. Ben burada oynuyordum. Arkadaşlar şimdi e, bir dakika. Ha. Bakın arkadaşlar birisi bize e, nerede? Şöyle yorum yapmış. Arkadaşlar hemen YouTube'a girelim. elli dört aboneyiz arkadaşlar. Lütfen lütfen elli beş abone olalım ya. Şöyle. Arkadaşlar birisi de şöyle yorumlara bir şey yazmış. Şurada yorumlar bir şey oldu.
Selam, yeni abone oldum demiş. Abone olsa elli beş abone olmaz mı? Doğru şuna bak. Ben yanlışlıkla sol yazacağım. Bu ne?
Maça seviyorum çift kalem maça. Göremedi kimseden.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Aa,
Tuttu fırlattı kalbimi. Evet. Bu da arkadaşımın kanalı, kırk iki abone. Arkadaşlar böyle.
The way you move, the way you feel.
Sana da abone olalım. Bakın hemen abone olalım.
Feeling myself a conceited. Feeling myself a conceited. Feeling myself a conceited. Feeling myself a conceited.
Ya bu
Önce bak pervanelere döndü. Seni görünce yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam.
Evet, böyle videolar yapmış.
Sağda mikrofon varmış.
Arkadaşlar buna da abone olalım.
Sağda da video çekiyor.
Ben de yazacağım. Arkadaşım da benim arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bana bunlardan yapın.
Üç de yetmez beş tane.
Ne yapalım ya? otuz abone yaptık.
Sonumuz olsun arkadaşlar.
Bismillah.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Parçası.
Kimsin lan sen? Ben Zübeyir Kalkan. Kalkma evladım, otur sıfır. Selamun.
Bana da bunlardan
İyi ki doğdun.
Arkadaşlar ben de bir dans yapacağım.
üç, iki,
My girl come flip like a flippergram.
yirmi
Ama şimdi intikam aldım.
Yalan attım, seni aldattım.
Şimdi ben kendi hesabımı bir dakika. Ha, Muhammed Efe. Şimdi arkadaşlar hesabıma gidiyorum. Şimdi böyle e, arkadaşlar
Bu arada yapmaya, oynamaya
benim fanımı bulmam lazım.
Bir kere, iki kere,
başlamaları için
Fanım nerede benim?
F beş tuşuna basın.
Seni çok seviyorum buradan.
Aa F beş.
Fanım. Öpüyorum seni.
F beş.
Bir tane paylaşmış benim için. üç abone arkadaşlar. Roblox Mila fan demiş. Aslında şu anda yanlış. Roblox öykü öykü fan olabilirdi arkadaşlar aslında. Öykü ya. Öykü yaptık işimiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bana böyle e, benim de Roblox saat diye birisi oldum.
Arabam! Arabam! Ver bakayım
Nisa Roblox. Sonra kapandı. Arkadaşlar bu Mete, bu Mete'nin diğer bir
Şey var. Ne diyor? İki yani iki köy masalı.
kapalı.
İki köy masalı diyor.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ne? İki köy masalı.
yüz üç aboneyiz. Abone.
Ama iki köy masalı.
Aboneyizm demek ya. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz iki yüz elli bir görüntüleme bu.
Eşya yapabiliyor.
Niye dokuz kişi beğenmiş? Neden biliyorsunuz? Sırf o YouTube keşfet için. Arkadaşlar bakın.
Dört tane.
Yani anlayamadık.
Eşya yapamıyorum. Alalım. Sonra eşya yapma yapalım.
İşte aynı şeyler arkadaşlar. Okulda hiçbir şey yok tabii ki de, yine aynı okul. Hızdan sonra.
Okulda bu okula bir güncelleme geldi.
Evet ya, okula bir güncelleme gelse ne güzel olur aslında.
Herkes göre. Okul arkadaşlar.
Oha.
İsterseniz arkadaşlar
Yeah, I get it.
Tablet kırılmış.
You're very aesthetic, uh, uh. If you want it, you get it, uh, uh. Yeah, I love how you move it, uh, yeah. Hey, yeah, I get it, uh.
Aan. Hoeveel zal je zoete laag, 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 laag.
köylü köylü. Yani mesela böyle yapacağız.
Down, little shorty, what it do? Got a bad bitch on me, I'ma leave with you. If I walk up in the party, motherfuckers better move. If a motherfucker try me, I'ma put him on the news. Yeah, I don't want no fucking bitch. I came in the club, ay, ay, watch.
Ben uç.
doksan dokuz mu? dokuz. dokuz, doksan dokuz yaşındayım. Saçmalık.
Excuse me, brah.
Şimdi şeye girelim.
You're excused.
Bir dakika çıkışımız.
And I'm not your bra.
Bekliyoruz.
Sürü virüs taşıyordur o.
Al bıraktım.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. A deli gönlüm neler ister de seni alır adam. Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. A deli gönlüm neler ister de seni alır.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Şimdi şuna gidiyorum.
Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay.